Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Su çıkacak mı? İyi bari çıktı. Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Arkada ses duyuyorsunuzdur. Tak tak diye şu ses. Bir envanteri boşaltayım geleyim. Şansımıza bu şeyden hiç şey çıkmadı. Demir. Karları kar topuna çeviriyorum ki yer kaplamasın. Toprakları buraya koyayım. Bunları yanlış koymuşum. Şunu alayım. Kum geldi. Biraz kum toplayalım. Biraz da şu, alalım da şunları elli tane falan. Ee, küremiz kırılmışken o zaman bırakalım. En alt sırayı kum sırası yapacağım. Bir tane elma yiyelim ki canımız dolsun. Şuradan bir tane kürek yapmak istiyorum. Şeyleri kırmıştım, büyümüşler. Düşmüşler yani. Şunları bir toplayalım. Şunu da kıralım. Buradayken en azından odun gelir. Şunu bunları bir yerine koyayım. Elma burada kalsın. Sabah yapalım. Bu arada kaç blok? bin yüz yetmiş blok kırmışız. Şunları bir kıralım.
Şuradaki şey öldü. Haberiniz olsun. Ee, yedi tane şundan var. on altı tane de bundan var. Şey yapalım diyorum. Şunlar pişmeye başlasın. Yarısını da alalım. Şunlara koyalım. Odun olsunlar. Şunları da pişirmek istiyorum. Şunları şöyle koyayım. Şunları şu pişirsin ki yemeğimiz olsun biraz. İki tane kovamız oldu, güzel. En azından bir şeyler yapabiliriz. Şunu yiyelim. Şunlar tekrar büyüdü. Şunları bir üstümüze almak istiyorum. Biraz daha kum pişirelim o sırada. Demir gel-, şey geldi. Altın. Ölü halde geliyorlar. Kötü oldu. Demir geldi. Bunları öldüreceğim. Su olmadığı için zaten ölecekleri için yapıyorum. Kaç tane kumumuz oldu totalde bir bakayım. on beş tane benim üstümde var. yirmi altı. Şunları geri koyayım. Diorit. Şunu da koyalım. Şunları da şey yapalım. on sekiz tane daha elde ettik. Şunu şuradan şey yapacağım. Yemek alanı yapmak amacıyla. Yanlış şunu koydum. Tarla yapacağım. üç blok değil, biraz gidelim.
Şuradan bir, iki, üç gidip alanı genişleteceğim. üç, dört, dört yapsak bir blok daha gidelim hadi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, dört, bir blok daha şu kadar yapsak kaç içerisi oluyor? bir, iki, on iki oluyor. En azından daha iyi olur. Şu üste koymasaydım iyiydi. Şurayı kaplayalım. Yan fazla gittik gene. Kırarız birazdan. Şu, şuradan devam ettireyim. Nereye denk geliyor bakalım. İki blok fazla gitmişiz. Alamadık onu. Şu yirmi beş taneyi sekiz sekiz bölmek istiyorum. üç tane kömür alalım. Pişsinler. Şu boşlukları camla kaplayacağım. En azından geçerken düşme ihtimalini azaltmak amacıyla. Şunları bir koyalım. Kömürü de koyalım. bir altmış dörtlük alalım. Şurayı full toprakla kapatalım. Biraz geniş, e, şeyimiz olacak. Tarla alanımız olsun.
Şuradan geçip bir altmış dört artı üçü alayım. Şurayı da kapatayım. Bir tane eksik çıktı. Onu da tamamlayalım. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beşinciye koyacağız. bir, iki, üç, dört. Şurası bir, bir, iki, üç, dört. Şuraya. Çok güzel. İkinciyi koyacağız oraya. Ee, bir, iki, üç, dört, beşinciye koyduk. Haydi aşağı gitti. O da aşağı gitti. Yapacak bir şey yok. Ee, su, sınırsız su alanı yapalım bir. Ee, onu da taşla yapalım. Şu şekil. Aslında direkt camla yapsam daha iyi olur. Şuradan ee, yarım basamağı bir alayım. Şunu da taşı da kırayım. Şu şeyleri şuraya koymak istiyorum.
Şuraya bir koyayım. Çıkayım. Şu şekil şuraya da koyduk mu? Şuraya koymasaydım şimdi iyiydi. Kötü görünmesin diye uğraşıyorum. Şu camları bir alayım. Şuradan iki kova su alıcı, bir kova da götürsem de olur. Ama iki kova alayım üstüme. Tamamdır. Ne olur ne olmaz şu kovayı tekrardan suyla doldurayım. Şunlar şurada kalsın. Çapa yapalım. Şöyle bütün her yeri açacağım. Ee, şeyimiz yok. Tohum yok ama şurada ineklerin, koyunların olduğu yerde olmadı çıkartırız. Ee, kemik tozu basarak. Şurayı bir açalım. Hatta canı zaten bitmiş, atalım gitsin. Kemik tozlarını bir alayım. Çıkmadı. Hayda, yanlışlıkla vurdum. Çıksaydınız iyiydi. Bir tane çıksanız yeterli. Bir tane çıktınız. Heh. Güzel.
Şunları bir koyayım. Bunu yanlış koydum. Şöyle tek bir tane koyarak aslında çoğaltırız. Tohumları biraz çoğaltmak için yapıyorum şu an. Ee, en azından tarlayı bıraktığımızda bir şey olur. Bu şekilde. Biraz pardon, yanlışlıkla eziyordum. Yemekleri şuradan alayım. on yedi tane daha şeyimiz var. Bir yedi tanesini daha bassak güzel olur. yirmi bir tane oldu. Ee, şurada bir tane daha vardı. Onu da alayım. Şöyle bir büyüteyim. Büyüttükten sonra kırarım. Güzel, yirmi dört tane tohum oldu. dokuz tane daha buğdayımız var. on sekiz oldu toplamda buğdayımız. Sabah yapalım bir. Sonra şu odunları kıralım. Oduna birazdan ihtiyacımız kalmayacak. Biraz ileride ihtiyacımız kalmayacak. Doğrusu şöyle bir kıralım. yirmi taneden, e, otuza yakın çıkar herhalde burada. Yok, yirmi iki tane çıktı. Ben bir tane daha var diye hesaplıyordum da yoktu. Doğru. Bunları ekelim geri. En azından, e, yemek ihtiyacımızı da karşılıyor ağaçlar. Öyle düşünelim.
Bunlar şey olsun. Şuradaki şeyleri de alayım. İhtiyacımız olur. Bir tane kazma yapayım. Taş kazma. Elimizde bulunsun. Ölüm elmas geldi. Güzel. Ölüm mercan şeyleri çıkacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle üstümüzde biriksinler. Şu ölü şeyler şurada bulunsun. Bir tane sünger çıkmış. Güzel, en azından ihtiyacımız olur. Şöyle yukarıya tekrar çıkalım. Orada siz bir ölün. Bunlar yine hızlı büyüdü. Bunları bir alalım. Gereksiz şeyleri üstümüzden atalım. Elması koyuyorum şimdi buraya. Şunu yanlış yere koydum. Şunları kıralım. Kırıldı kazmamız. Bunlar çıktı. Alalım. Altın geldi. Sünger geldi bir de arada. Şunları şöyle koyalım. Sandık şurada kalsın. Şunları bir bırakıp geleyim. Altın bir tane daha geldi. Şunu öldüreyim. Şurada güzel şeyler en azından çıksa ya. Daha iyi olur. Demir çıktı. Şunları da kıralım. Bir tane daha sünger.
O da birazdan ölür. Can çekişe çekişe. Gel can çekişme öldüreyim seni. Şunu şuraya basalım. Hatta büyüdü. Bir şey yapalım. Şöyle şu üstündeki boş şeyleri bırakmak istiyorum sadece. Bir tane daha sünger. Kum. Tek seferde on tane veriyor. Güzel. Bir tane daha balık çıktı. Gel can çekişme. Seni de öldüreyim. Çıkabilseydik iyiydi. Şu balıkları şöyle koymak istiyorum. En azından yemek şey çıkıyor bize. Herhalde gene seviye atlamaya yakınız. Üstümüzdekileri yine boşaltayım. Şunu şunu atalım. Düşmeseydik iyiydi. Şöyle kazıyorum. Ölü mercanları ne yapacağız acaba onu düşünüyorum. Gel sen de acı çekme. Seni de öldüreyim. Öl de kurtulalım. Ha sonunda. Şu ikisini şuraya atacağım. Balığı şöyle atacağım. Şöyle kalsın. Şunu yiyelim. Doyurmadı ama. İki tane de karpuz yiyelim. Fullesin. Ölmeyelim diye şey yaptım. Videoyu ben burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.